Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Poppy Playtime oynuyoruz. Poppy Poppy Playtime. Poppy Poppy Playtime. Arkadaşlar ben böyle çok fazla ayrıntılı şeyleri dinlemeyeceğim.
Hi, my name is Greg Pierre, and I'm the head of innovation at Go Toy Factory.
Bu şöyleydi. Daha önce bayağı yaptım ben.
Trespassing. Yeah, we play this little tape on loop whenever we place a
YouTube'da video çekmeden önce ben en az üç kere oynadım. Burada ne diyor?
trespasser.
Bunu dinleyelim.
Make you aware, while we pride ourselves primarily on our high-quality toys and excellent child care, we also pride ourselves on our security.
Poppy Playtime Core. Bu Gredback'miş ismi. Bu içine bir şey bir şey diyor.
This facility is full of hidden motion triggers.
Bunu tut, bunu sırtınıza giyiyorsunuz herhalde.
It off, we'll turn on the factory's
Bu sizin elleriniz gibi bir şey.
contact the authorities and
Bunu bir şeyleri çekmek için kullanıyorsunuz.
aspects of our security system.
Veya uzak şeyleri uzanmak için.
Most so, you've got my warning. It's not too late to turn around. I just hope that you're certain whatever you're doing is worth it.
Bunu kul işçiler işçilerin şeyinde kullanmayın. Çok kötü sonuçlar olabilir. Bunu elektrik bağlantılarına bağlayabilirsiniz. Thank you, yani teşekkür ederim. Ha arkadaşlar bunu da unutmayın bu açılana kadar. Kral Oyuncu Emre Berat kanalına abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı falan unutmayın. Bakın. Daha geçenlerde attım. Ronaldo editi dört yüzden fazla izlendi. Ama sadece kaç kişi abone söyleyeyim mi? iki. Biraz yükleniyor. Şu an pek iyi yerde değilim. İnternetin pek iyi çektiği yerde, o yüzden. Evet. Huggy Wuggy. Bakın arkadaş. Ah. İnternet pek iyi olmadığı için. İnternet istemiyordu ya bu. Bakın. Bu dik duruyor. Bakın çok size bir bilgi paylaşacağım. Bakın bu dik duruyor ya. Yüzü gülüyor. Bu mu? Bu değil, bu değil. Bu bak düştüğü için. Huggy Wuggy. Ben şunu ayarlardan bir düzeltmeye çalışayım. Item miydi? Item değil. Settings. English, Spanish var. English or Spanish. <laughs> Şunları fulle güzel olsun. Müzik şöyle bir şey olsun. Sağında da şöyle bir şey getireyim. Hiçbir şey bilmiyorum. Sen mı değil? Arkadaşlar ben bunu bir çözeyim de geleyim. Evet arkadaşlar yaptım. Şimdi buraya elimizi uzatalım.
Ya ben bu arkadaşı seviyorum. İyi yerde olmadığım için Huggy Wuggy böyle kötü arın. Dur ya ben şunu da düzelteyim. Şuydu default herhalde ya. Şurada bir şeydi. Item şuradan. Bakayım, evet. Değil miydi? Kafa da gitmiş ya. Bayağı benim kafada. Nerede? Ha, kapı burada. Ha. Bakın şimdi iyi izleyin. Bunu mu sökeceğim? Sökelim. Sökeriz. Tut. Ama yavaş çek. Oha. Nereye gitti? Yok oldu. Arkadaşlar şey yok oldu. Şu. Kamyon var orada. Şunu tutalım. Şuradan. Bunu nasıl indirildiğini bakın orada Huggy Wuggy duruyor. Gitti. Gitmemiş. Lan. Ha şeyi de olamadım ben. Şuna da alamayı unuttum arkadaşlar. Bakın şimdi. Adam gidiyor. Gitti. Huggy Wuggy neredesin? Koç. Şurada Huggy Wuggy. Şurada da bir Huggy Wuggy. Şurada. Bakın. Orada Huggy Wuggy'nin eli var. Gördünüz mü? Çekti. Koşun. Koşun tutalım. Koşun. Allah. Ya dumandan da bir korkmazsın be abiciğim. Herhalde burada kırmızı elimizi alıyorduk. Doğru mu biliyorum? İnşallah doğru biliyorumdur. Evet doğru biliyorum. Kırmızı elimize alıyoruz. Bakın orada Huggy Wuggy duruyor. Durmuyormuş. Bunu aldık. Şimdi aşağıda o eşyaları arayacağız. Öncelikle ben şuraya bak. Çünkü ben daha önce bunu oynadığım için nerede olduklarını çok iyi bilebiliyorum. Tabi bazılarını. Bir tanesi şunun arkasında olacaktı. Bunun değil. Burada da yok. Heh, burada. Hala orada Huggy Wuggy yok. Şurada bir yerde var mıdır? Bakalım. Item. Üç tanesini bulmuş. Bizden kaç tane istiyor? Dört tane. Şu üstlerde olabilir.
Ya arkadaşlar videoyu durdurup durdurmak istiyorum ama videoyu çok fazla durdurmak iste istemediğim için. Şurada da çoğunlukla olabiliyordu. Yok. Oğlum nerede lan bu? Arkadaşlar Allah izin verirse Poppy Playtime iki iki bölümden oluşacak. Poppy Playtime üçü daha hiç oynamadım. Aa, kaset var. Alalım, belki lazım olur. Biz bir yukarıya çıkalım. Huggy Wuggy'yi görelim. Aç da aç. Aç. Aç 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 aç. Tamam yeter. Şurada ne olduğunu çok merak ediyorum. Bak şimdi orada Huggy Wuggy olacak. Ve kapanacak. Bakın. Orada. Hey dostum. Gitmiyor. Bak. Git. Ne eksik? Kırmızı eksik. Kırmızı mı? Şöyle bakın arkadaşlar, nerede duruyor? Görebiliyor musunuz? Küt. Nerede bu ya? Ya arkadaş nereye saklıyorsun sen? Lan göz var. Bunu tutmayacağım. Bunu tutacağım. Aa! Çoğunlukla şunların üstünde diye hatırlıyorum. Doğru da hatırlıyor musun? Ya yukarıya niye bakmak aklıma gelmedi benim ya. Hemen koşuyoruz hemen. Ve kırmızı elimize kavuşuyoruz arkadaşlar. Şu an videonun sekizinci dakikası. Ne oldu lan?
Rich, where are they keeping the Huggy boxes?
Ben şuradakini taktım yanlışlıkla.
I couldn't tell you. Remember when maintenance left with a sweep of this place?
Bakın gidiyor. Ver benim kırmızı elime.
Nobody in this stupid company knows what they're...
Bakın ne kadar uzağa gidiyor.
Oh, I swear I haven't seen a single box in its place.
Şuraya bırakacak, benim kafama bıraksın.
Storehouse with orphanage junk. Right. I get it. It's a nice program. On brand.
Ah kafa.
It's hard to be happy about it.
Kafam da kafam.
Manufacturing's on our necks about it, because we can't find stupid Huggy boxes. Rich.
Ne diyorsun?
You're right.
Arkadaşlar Ramazanınız mübarek olsun dedim mi ben size?
Anything biddable.
Ramazan ayındayız. Bugün oruçlar tutuldu. İftarlar açıldı. Lan. Oruçları tuttuk. Lan. Burada çok şey oluyor.
Doğru yalan, buradan çıkamıyorduk. Şuradan çıkıyorduk. Buradan tutuyorduk. Şöyle şöyle kayıyorduk. Hı. Bu kadar, bu iş burada biter. Şimdi birazdan kovalacağımız kovalama sahnesine gideceğiz. Bakın bizi sürüklüyor. Bak böyle ben yürüyorum. Böyle sürüklüyor. Şu an beni sürüklüyor. Eyvah, en korktuğum yer var burası. Her zaman ödüm kopuyor. Yine korkuyor. Ah, yine korkuyorum. Ay. Lan. Şimdi bakın arkadaşlar. Kovalama, kovalama sahnesi. Hemen bak, çoğu YouTuber bunu buraya alıp buradan çıkıp buradan kaçıp böyle çıkıp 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 hala çıkıyor. Tamam mı? Çıkıp buradan böyle gidip şuradan aşağı atlayıp bir dakika. Çek lan şunu. Lan çekemiyor ya. Heh. Böyle gidiyor. Buradan gidiyor. Böyle. Buradan da böyle gidiyor. Buradan da böyle gidiyor. Tamam mı? Sonra buradan böyle yapıp buraya atlıyor. Buradan da böyle kaçıyor. Ama ben neyim? YouTuber'ların hasıyım. Ben ne yapacağım? Direkt buradan böyle çıkıp çıkıp oraya kutu koyup çıkıp buradan böyle kaçmak yerine önce size ilk jumpscare'ı göstereceğim. Sonrasında ikinciyi. Ay ikinci gösterir miyim? Göstermem. İkinci de bitiyor ya. Şimdi lan bir tutamıyoruz ya. Böyle salak robotel olmaz olsun. Olmaz olsun. Ha şey çektim. Abdülkadir lakamali lahle vali. Çekmem gerekiyordu. Hadi bakalım. Unutuyorum her zaman yapılışını. Şuradan tutuyoruz. Sonra buradan böyle gidiyoruz. Siz de ezberleyin arkadaşlar. Size yüklenmesini de göstereceğim. Siz de oynarsınız belki. Sonra böyle gitmek yerine buradan böyle geçip ay buna bağlıyoruz. Ardından böyle geçip bunu böyle bağlıyoruz. Ardından buraya gelip buraya gelip sadece kırmızı ile dokununuz Yetiyor. Lan yumurta gibi görünüyor. YouTuber'ların hası Emir Berat Çörek. Burada biraz donduruyor çünkü bazı şeyleri yapıyor. Power on. Arkadaşlar bu hileli olduğu için bazı şeyleri tam normal değil. Bakın çekince şey geliyor, bir dakika. Evet arkadaşlar bu çalışıyor şu an. Evet. Normalde bunlar boyuyordu. Ama ben hileli olduğu için bu hile hileli indirdiğim için boyamıyor. Aha da bu bizi takip ediyor. Gözüne elimi sokacağım. Soktum bile. Haha. Şimdi buranın içine girdi. Boyandı. Bakın arkadan geçecek. Bakın oldu. Şimdi bunu şu an kilidi olması için ta, e, şifreleyecek. Lazerliyor. Geliyor. Hemen şuradan alalım. Hemen. Doğru. Evet. Kovalacama sah- kovalamaca sahnesine geliyoruz. Başarılı. <coughs> Çok korkuyorum. <coughs> Size ilk olarak jumpscare'ın nasıl olduğunu göstereceğim. Gel koç. Gel bakayım. Çünkü ben bunda asla ölmeyeceğim için arkadaki sesi boş verin. Get up ve giriyoruz tekrardan. Şu an videonun on dördüncü dakikası size jumpscare'ı göstermek için. Sadece yen-, yenildim. Çünkü bir daha asla ama asla jumpscare görmeyeceksiniz. Bunun indirimi bundan hemen sonra gelecek ve bir tane daha oyun vardı ya, indireceğim. Ha, Minecraft. Bakın hemen koşalım. Allah Allah. Koş. Koş, yer titriyor. Nereden gideceğim bazen burada şaşırıyorum. Bir bakın karşıda duruyor. Geliyor bize doğru.
Bakın duvarda yazılar var. No, mo diye. Doğru yolda mı gidiyorumdur. Bakın bizi geçti. Bakın duvardaki yazılara. Çık diyor. Burada yok oluyor çünkü dışarıya çıkma yeri. Küt. Görüşürüz. Ay. Kalbim küt küt atıyor. Vallahi diyorum küt küt atıyor. Bu üçüncü, dördüncü oynayışım ve hala küt küt atıyor. Bakın burada ölen insanların, ay ölen şeylerin şeyi var. Bakın girme diyor, dur diyor, git diyor, kaç diyor. Birisi go yazmış. Turun, danger, aren't, no stop, run, no stop, no. Girme gibi laflar diyor. Ama biz neyiz? Kral Oyuncu Emir Berat'ız. Biz Kral Oyuncu unvanını nereden aldık? Böyle yerlere girerek. Videolar çekerek. Arkadaşlar Poppy Playtime Chapter iki bundan hemen sonra yayınlayacağım. Hemen aç. Ay, ay, anne, anne. <coughs> Şey dedi. Evet. Chapter biri bitirdik. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmuyoruz. Bakın. Ronaldo editim dört yüzden fazla kişi izlemiş. Ama sadece iki kişi abone olmuş. O iki kişiyi tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum. Bazı videolarımda da abone olanlar var. Onlara da tebrik ediyorum. Bana abone olan herkesi tebrik ediyorum. Görüşürüz. Bir sonraki videomu da bekliyorum. Görüşürüz. Görüşürüz koçlar. Görüşürüz. Görüşürüz YouTube tayfa. Ne diyeyim başka lan?